Yakalanman için gerekli şifreyi biliyor musun?
Evet. Cep saati.
Söyler misin? Tekrar yüksek sesle lütfen.
Cep saati.
Hazır mısın?
Bakalım inşallah.
Başla.
Burada bir merkez bir bölge arıyorum. Çünkü burayı bilmiyorum. Dün biliyordum. Neyi nerede olacağımı biliyordum. Bugün bilmiyorum. O yüzden merkeze gideceğim. Eşyaları aldıktan sonra inan karşıya bile geçebilirim zaman geçirmek için. Tek sıkıntım ayaklarım, onların geçmesi şart. Şu an koştuğumu düşünemiyorum. Çok tekin bir yer burası. Problem yok.
Biraz yürüdükten sonra görevleri için harekete geçti. Bir pastahaneye giriyor. Ama mevsim kivili dondurma için biraz erken galiba.
Abisi kivili dondurman var mı ya? Kivili dondurma. Bak kaçta başlarsın abi? 3 aşağı 5 yukarı. Ha bir ay sonra. Ha. Peki abi buradan dürbün nerede alabiliriz ya? Evet. Nereden bulabilirim? Sirkeci mi? Ciddi misin abi? Bakın başka ne yiyebiliriz? Ha, yarışmalar var değil mi öyle? Tülbent nerede alabilirim abi? Tülbent? Balıkçı. Evet. Evet. Var mı abi? Peki sağ olasın. İleride balıkçı sağ tarafta. Peki. Buraya koydum usta, tamam. Sağ olasın. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu mu olsun? Bu ne demek ya?
Pastaneci ondan hoşlanmadı. Şövalye esnafla arasını daha ilk günden bozarsa işi zor.
Hisar Yalı Kafe'deyiz sevgili seyirciler. Buradan manzara gerçekten muhteşem. Herhalde şövalye için burada gelip çay içmek çok keyifli olurdu.
Tabii ki yakalasaydık çok güzel olacaktı.
Peki gelseydi onu tanır mıydınız?
Dün seyretmiştim programı. Ya herhalde büyük bir ihtimalle tanırdım.
2 milyar sizin için iyi bir para mı?
Tabii ki.
Bugün siz kazansanız ne yapardınız?
İhtiyacım vardı. Onun ihtiyaçlarıma kullanırdım.
Peki nasıl buldunuz? Yakışıklı mı sizce?
Benden değil.
Şövalye her an her yerde karşınıza çıkabilir. Önemli olan sizin ayağınıza gelen fırsatı yakalayabilmeniz.
Dondurma sezon açılmamış. Buraya gidiyor ki Baskin Robbins falan gibi yerlere gideceğiz. Burada o yoktur. Dürbün burada olması lazım ama yok diyor. Birisine daha soracağım. Yoksa ver elini sirkeci. Tülbent'in yerini de tarif etti ya, benim anladığım yer kapalıydı galiba. Bir daha soralım. Bir daha soralım. Abisi ya. Burada bir balıkçının yanında tülbentçi kardeş varmış biliyor musun? Böyle yerli mallar satıyormuş. Tülbent de alabiliriz evde.
Bugün de öğrendik. Her yerde her şeyi sormayacaksın abi. Oraya bırakıyorsun demek görevleri hemen oradan başlayacaksın anlamına gelmiyor. İkinci günde öğrenecek güzel bir şey. Daha sonra öğrenseydim herhalde sobelenmemle beraber olurdu.
Şövalye bir anda başladığı noktaya geri dönüyor. Henüz hiçbir görevini gerçekleştiremedi. Ve onları nereden bulacağını da bilmiyor gibi. Sanki kaçışla sabah yürüyüşünü birbirine karıştırdı. Bu rahatlığı başına iş açabilir. Şövalyenin oyuncakçıda ne işi var? Bindiği otobüste nasıl şövalyelik yaptı? Az sonra.
İstiyorsan girelim.
Benim kendi değil mi?
Senin iradene kalmış tabii. Tabii. Ben girerim abi buraya diyorsan gir.
Bir şey olmaz.
Peki. Şövalye cesaretiyle diyorsun.
Bir mağazaya yöneliyor. Görevleri nihayet aklına geldi galiba. Burada ilk şövalyelik denemesini yapıyor. Üzerindeki gizli kamera dedektörlerin ötmesine neden olabilir.
Zorla olmadı. Seni zordan sokmadık sayılır.
Bu yaptığı çok tehlikeli. Bunu çok ucuz atlattı. Ama bu hareketleri önümüzdeki günlerde ona pahalıya mal olabilir. Oyuncak bir dürbün alarak ilk görevini gerçekleştirdi.
Sevgili seyirciler, Şövalye bugün ilk görevini Anadolu Hisarı'ndaki Toys R Us'ta yerine getirdi. Bir dürbün alması gerekiyordu biliyorsunuz. Uzun uğraşıların ve arayışların sonunda Anadolu Hisarı'na geldi ve Toys R Us mağazasından dürbünü aldı. Şimdi geriye kalan diğer görevlerini yerine getirip tam vaktinde bitiş noktasına teslim olabilmesi. Eğer bunu başarırsa Şövalye ikinci günde tam 5 milyarın sahibi olacak.
Ya bugün çok başarısız buluyorum kendimi. Her dakika moralim bozuluyor. Ya bu dürbün hakikaten ilaç gibi geldi.
İstanbul'un Anadolu yakasında elini kolunu sallayarak dolaşıyor. Eğer görevlerini zamanında tamamlamazsa bugün bir ihtar alması ve 2,5 milyardan olması işten bile değil. Şövalye bindiği otobüste nasıl şövalyelik yaptı? Az sonra.
Gel sana bir tülbent alayım o zaman. Gel. Ha, gel baba. Gel baba. Baba gel be.
Şövalye tülbent alabileceği bir yer aramaya başladı. Ama tülbentin de ne olduğunu bilmiyor gibi. Bu gidişle onu çok zor günler bekliyor.
Merhabalar. Benim hanım buradan geçerken çok beğenmiş dekorasyonu da. Tülbentler hakkında bilgi isteyecektim sizden. Tülbentler hakkında.
Ben başı örtülen şey.
Evet.
Bizde tül var. Tülbent yoktur.
O zaman tüller ve bentler hakkında da bilgi isteyebilirim. Ya ne demişti senin bu kız kardeşin?
Tül perde demiştir belki yani. Tülbent çünkü başa örtülen hanımların başı örttüğü şeydir.
Doğru söylüyorsun, öyledir. Ya ben niye böyle diyorum? Sen bana tül perde hakkında bilgi verir misin?
Bunları göstereyim ben size.
Aa, bugün unutmuş.
Bunların hepsi tül.
Evet.
Ve fiyatları bunların katalog yok, kartela usulü yani model kataloğumuz.
Kataloğunuz var mı acaba? Anladım.
Model kataloğumuz var.
Yani çünkü kendisi çok ben. Olmadı ben onu getiririm. Cumartesi açık mısınız?
Cumartesi pazar açıyoruz. Bu biraz hanımlarla ilgili.
Evet ya ben geliyorum ama hiç turist gibiyim burada maşallah.
Estağfurullah. Buyurun.
Çok teşekkürler Enis Bey.
Rica ederim ölçü, evet.
Görüşmek üzere.
Ölçüyü biz alıyoruz. Montajı biz yapıyoruz.
Oldu. Getireceğim kendisini.
Tamam.
Sağ olun. İyi günler. Evet. Baba gülmekte serbest ama 30 saniye <laughs> sinirlerim çok bozuk.
Bir şey soracağım. Şövalye bugün buraya geldi. Onu gördünüz mü?
Tülbent sordular. Tülbent'in bayanların başörtüsü olduğunu, bizim tül sattığımızı söyledim.
Hı hı.
O kadar.
O kadar. Peki onları nereye gönderdiniz? Size sordular mı nereden alabiliriz diye?
Eşinin tülbent sorduğunu söyledi. Buradan geçerken gördüğünü. Fakat bizim tülbent diye bir olayımız olmadığını, buranın bir perdeci olduğunu söyledim ve gittiler. Nişanlım kaçak olsaydı ne yapardım? Yakalatmazdım kimseye herhalde. <laughs> Benden başka.
Peki hiçbir şeyden kaçtınız mı?
Şu ana kadar dayımdan başka kimseden kaçmıyorum.
Peki teşekkür ediyorum.
Çıldırdım. Ağlayayım güleyim anlamadım. Şimdi ben bugün çok aciz bir duruma düştüm yani. Moralman çok kötüyüm abi. Ama bu yarın öbür gün hiç gitmediğim bir şehirde bana çok büyük avantaj olabilir. Çünkü moralim bir daha böyle bozulmayacak. Çünkü bunu yaşadım. Anlatabildim mi?
Biraz aramadan sonra nihayet tülbent alabileceği bir yer buldu.
Hediye alacağım.
Acaba mağazadakiler onun milyarlar kazandıracak bir müşteri olduğunu fark edecek mi?
Onu beğendin mi? Güzel mi? Ne kadar abi bu?
Marmaris'te 2002 yazından umutlular.
3 lira. Biz buraya şey olmazsa anneme getireceğim ki istediğini beğensin.
Tamam.
Telefonu falan varsa ona. Abi buraya Tuzla'ya giden arabalar nereden kalkar?
Şu E5'e
Bugüne kadar yapılan rezervasyonlar ve geçen yılın rakamlarına
Tamam oldu, sağ olun. Görüşmek üzere.
Böylece şövalye ikinci görevini de tamamladı ve tülbenti aldı.
Sevgili seyirciler, şövalyenin bugün yerine getirmesi gereken görevlerden bir tanesi tülbent almaktı. Kavacık'ta arkamızda görmüş olduğunuz çocuk mağazasından şövalye tülbenti aldı. Böylece ikinci görevini yerine getirmiş oldu. Saat 11.35 sıralarındaydı. Şimdi biz hemen karşıya, yolun karşısına geçeceğiz ve bakalım tülbenti aldığı sırada onu niye tanımadılar. Bu arada buraya geldiğimizden bu yana herkes merak ediyor. Acaba kaçak ekibi hangi mağazaya gidecek diye. Biz şimdi hemen Bücürü'ye doğru ilerliyoruz. Merhabalar. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben bir şey soracağım. Size tülbent bulunur mu?
Bulunur efendim.
Kaç liradır bir tülbent?
3 milyon.
Bugün kaç tane sattık?
Bir tane.
Kime sattık?
Belki de size.
Şövalye.
Şövalye.
Sevgili seyirciler, hep söylüyoruz. Şövalye her an her yerde, kaçak programı her an her yerde karşınıza çıkabilir. Milyarları ve şansı hep ayağınıza getiriyoruz. Önemli olan sizin o fırsatı, o şansı yakalayabilmeniz, sahip çıkabilmeniz. Bizi hep izleyin, kurallarımızı doğru takip edin ve doğru uygulayın. Kazanan gerçekten siz olursunuz.
Bak sihirbazın kulakları çınlasın. O köpekten bir tane bize çıktı. Bakalım takip edecek mi?
Bence bu bizi ısıracak abi. Takip etmeyecek.
Kötü bakıyor değil mi? Benim territory'm, ne arıyorsunuz burada diyor. Evet.
Şimdi kivili dondurma alması ve bitiş noktası olan Tuzla'ya zamanında ulaşması gerek.
Tuzla'dan geçer mi? Ha hadi bakalım. Geçmez mi? Tuzla'dan geçmiyor mu? Sağ olun, sağ olun. Trene. T, T. Ha T, o. Sağ olun.
Tuzla'ya gitmek için otobüse biniyor. Bu kaçışın ilk otobüs yolculuğu. Bundan sonra şövalyenin atı otobüsler ya da taksiler olacak.
Buyurun buraya oturabilirsiniz.
Otobüste de bir şövalyelik yapıyor. Yardımsever bir kaçak olduğunu göstermek istiyor galiba. Dikkat çekmekten de hiç korkmuyor.
Hemen sorayım senin için. Sorayım. Abicim, PTT durağını soruyor teyze.
Bir sonraki durak, şimdiki durak.
Tuzla durağını söyleyeceksiniz değil mi?
Nerede? Duran işe mi gidiyor?
Evet.
PTT durak şimdiki durak.
50 milyar için kaçtığını unuttu sanki. Bir anda bütün bu yaptıkları dikkatleri şövalyeye çekti. İlk kez korkuyu hissediyor.
Tedirgin olan şövalye hemen otobüsten iniyor. Bir daha böyle dikkat çekecek şeylere cesaret edemez herhalde. Şimdi onu daha zor dakikalar bekliyor. Çünkü hala kivili dondurma almayı başaramadı. Daha merkezi bir yere gitmek için şimdi de minibüse biniyor.
Nereye bineceğiz peki patron için? Minibüslere ya buradan geçmez mi? O zaman buradan Tuzla'ya mı gidiyoruz?
Yayla kale kapısı var. Bu kez minibüste fazla sesini çıkaramıyor. Sihirbazın minibüste yakalandığını hatırladı galiba. Kısa bir yolculuktan sonra Tuzla sahiline vardı.
Bundan mı istiyorsun sen şimdi? Nerede abi? Pendik. Pendik abi. Hadi oğlum kivi. Hadi oğlum kivi. Baba buraya kim bakıyor baba? Abisi kivili dondurman var mı ya? Sana zahmet oldu. Kivili dondurman var mı ya? Bunu soracaktık ya. Evdekiler istedi de arıyoruz. Abi onlar yok. Dondurma mı istiyorsun? Gel. Kivi yazıyor. Şöyle, ah kivi. Var lan kivi. Kivi var.
Burada uzun bir arayıştan sonra nihayet kivili dondurmayı buldu.
Oh bak su içiyoruz, daha fazla istiyoruz. Gel değişik bir dondurma yiyelim be abi. Ne olsun her zaman cappuccino. Abi kivi var mı be? Kivi yiyelim hadi. Canım çekti. Bir top yeter abi. Fazlası yine beni susatır. Sağ olasın abi be. Allah Allah. Sen de sever misin kivi? Sana ısmarlayayım mı baba? Ha? Baba mutlulukla uçabilir.
Dondurama dondurmacısına gelip şövalye dondurmasını aldı, yedi ve siz 2 milyarı kaybettiniz.
Hadi ya. Üzüldüm tabii abi, sen üzülmedin mi? Ya üzgünüm tabii. Keşke ben olsaydım. Herhalde tanırdım ya.
Tanır mıydın?
Tabii önceki kaçağı gerçekten takip ettim. Şey aklımdan geçirdim dedim. Bizim dükkana gelse falan kahveci bir şeyse zaten yakalarım falan dedim. Olmadı. Gelmiş kaçırdık yani.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sevgili seyirciler, şövalye 3. görevini burada yerine getirdikten sonra bitiş noktasına teslim olmak kalmıştı geriye kalan. Bakalım teslim olana kadar, bitiş noktasına gidene kadar şövalyenin başına neler geldi? Merak ediyorsanız ayrılmayın, az sonra izleyeceğiz.
Kimseden korktuğu yok. Elinde dondurmasıyla kendini tatilde sanıyor. Bu kaçış uzun sürmeyecek gibi görünüyor. Artık Türkiye'nin harekete geçme vakti geldi. Bu fırsatı kullanan milyarları kazanacak.